Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz, ben iyiyim. Sizler de iyisiniz inşallah. Şu anda gün erken saatleri. Tyson! Arkadaşlar Tyson yerlerden geldi geleli. Burada durmuyor artık. Yani zincirleri koparıyor. Kulübesini dağıttı. Çok hırslanmış. Onu bugün gezmeye götüreceğim ama gördüğünüz gibi çok delirmiş. Günün erken saatleri. Çünkü hiç kimse olmadan götüreceğim. İnsanlar falan ineklerini otarıyorlar normalde. O yüzden insanlar olmadan sabahın köründe götürüyorum. Götürüp bırakacağım. Keşke götürüp gezdirdiğim yerde. Gitsin şu hırsını bir atsın. Çünkü işte artık rahat durmuyor. Hem insanlar falan hayvanlar da yokken Tyson gidip gezer. Hadi oğlum ha. Şimdi köyün içinden geçtik arkadaşlar. Tam benim sevdiğim havalar. Hiç kimse dışarıda yok. Sabahın erken saatleri. Bundan 2 yıl önce de kurt çekmiştim arkadaşlar. Şimdi gideceğimiz yerde keş test etmiştik. Ama Tyson beni öldürdü resmen. Çeke çeke. Ne kolum kaldı ne bir şey. Biraz yolumuz var. Onu sonra gidip bırakacağım. Bırakıp drone'u uçuracağım arkadaşlar. Çok hırslanmış bugün. Tyson! Koku çekmeye başladı. Ama hiçbir şeyden korkum yok arkadaşlar. 10 tane köpek de olsa, yaban hayvanlar da olsa Tyson hepsinin hakkından gelir. Çünkü cesaret var hayvanda. Ama bugün bir şey var sanki. Bugün biraz daha tetikte. Ha Tyson gidelim. Burası da arkadaşlar Keşle ayının boğuştuğu yer. Yani bu bölge sessiz sakin diye buraya getiriyorum. Tam aile keş şu aşağıya boğuşmuştu. Tyson gel. Birazdan Tyson'ı bırakıp drone'u uçuracağım arkadaşlar. Mükemmel bir sessizlik var. Benim aradığım ortam. Yani ben böyle havaları çok seviyorum. Çünkü hiç kimse yok ya. Tyson Bey'i gönül rahatla salabilirim. Tyson. Tyson şimdi arkadaşlar ağaca bağladım. Drone'u uçurup hemen Tyson'ı bırakacağım. Drone'u hazırlayayım. Tyson! Fıttırdı resmen köpek. Delilendi.
Arkadaşlar şimdi Tyson'ı bıraktım. Ben de peşinden gidiyorum. Bakalım Tyson Bey bugün ne yapacak. Ama çok heyecanlı. Bir de uzun zamandır bağlı ya. Bir koşup dolaşıp sinirini atsın. Keş zamanında burada iki kurtla karşılaşmıştı arkadaşlar. Bayağı sıkıntılı bir yerde. Drone şu anda ayarlamalar yapıyorum. Evet oldu. Direktmen kaldırmıyor arkadaşlar. Bazen bir yarım dakika beklememiz lazım. Tyson'da çok kötü bir rengi var. Aynı kurt gibi. Hafiften bir geride kalmamız hemen yerini kaybetmemize yol açıyor. Tyson'da resmen arkadaşlar kurt postu var. Rengi aynı babasına çekmiş. Yani keş böyle yerlerde daha da güzel belli oluyor ama Tyson hiç belli olmuyor. Yani kamuflajı çok iyi. Her an her yerden bir şey çıkabilir yani. Çünkü buralar boş yerler. Arkadaşlar Tyson şu anda hemen benim önümde bir yere girdi. Tyson'ın arkasında şu an domuz var arkadaşlar. Bakın şu yatan yerde domuz var şu anda. Tyson bulamıyor ama. Delirmiş bir hareketler yapıyor. Bakın tam şurada. Ben görüyorum, Tyson göremedi. Domuz Tyson'ın farkına varmış ama ses çıkarmıyor. Eğer kaçarsa yerini belli etmiş oldu. Tyson zaten buldu. İnşallah arkadaşlar diğer sefer gibi Tyson yaralanmaz aşırı derecede. Tam bakın arkadaşlar bence bana doğru koşuyor domuz. Ben tam hemen yanındayım şu anda. <laughs> Ortalık bayağı karıştı. Ben hafta... Oo! Tyson'a vurdu. Şimdi ben de şok oldum şu anda arkadaşlar. Domuz Tyson'a saldırdı. Allah'tan Tyson varmış orada. Yoksa domuz tam ben şu anda yanımda. Tyson tekrardan gidiyor ama domuzun şöyle bir tecrübesi var arkadaşlar. Sudan gidip izini belli etmemeye çalışıyor. Tyson olmasa demek ki arkadaşlar domuz bana saldıracak. Gerçekten çok tehlikeli olmaya başladı. Domuz bayağı bir farkı açtı. Tyson yanlış yere gidiyor. Acayip bir saldırının ortasında kaldık arkadaşlar. Yani hiç kaçacak bir yer de yok. Domuz ama zeki, sudan gidiyor ki izini belli etmesin. Çünkü her yerde domuz yatağı var ya. Köpek şaşırıyor. Bakın ilk seferde yine bulamamıştı. Görmeye çalışıyor ama uzaktaki kurtların içinde herhalde. Yanlış yere gidiyor.
TYSON kaybetti arkadaşlar domuzu. Çünkü bura hep yanıltıcı izler var. Her yerde domuz yatakları var. Bakın daha demin olan olay beni görüyor musun şu anda arkadaşlar? Tam benim yanımda oldu. Tam burada, oradan buraya kovaladı, yani koştular. Böyle bir karışıklık çıktı ki az kalsın ben de gidiyordum. Ama Tyson'a güvenim sonsuz yani. Arıyor ama boşuna arıyor. Bulma şansı fazla yok. Çünkü her yer domuz yatağı ve domuzlar, bayağı bir domuz var yani. Çaponun da ayağı burada kopmuştu arkadaşlar. Bakın ben saldırının olduğu yerde sabit duruyorum. TYSON şu an bana doğru geliyor. Yani çok büyük bir tehlike atlattık. Arkadaşlar TYSON şimdi yanıma geldi. TYSON gel, dur dur dur. Var mı bir şey? Dur dur. Dur TYSON gel buraya. Gel. Gel. Dur seni bırakamam. Zaten çengel mengel takmadım. İki tane domuz da. Dur. Karşılaştın ya. Bir tane çok büyüktü arkadaşlar. Sondaki değil de baştaki var ya. Benim önümde oldu olaylar. Tamam şimdi. Abi sanki böyle bir domuz buna döndü, öyle bir kovaladı Tyson'ı. Bacağında bir şey var mı acaba? Eski yara mı açıldı? Dur TYSON dur. Şşt, TYSON dur. Ama yok, bir şey olmamış. Arkadaşlar domuz Tyson'a vurup az kalsın öldürecekti geçen sene. Hem de azılı domuz, öyle normal domuz TYSON'a vurdu geçen sene kalçasından. Az kalsın öldürüyordu arkadaşlar. Kaç gün çekti yani köpek. Şu karnına denk gelmemiş zaten. Karnına da vurdu da denk gelmedi. Oradan tecrübe kazanmış. Artık domuzlar çok sokulmuyor. Nasıl sokulur? İki tane köpek olursa sokulur arkadaşlar. Artık kafasında yani domuzların olduğunu anlamış. Geçen sene şu karşı tarafta çok büyük dev bir azılı domuza saldırmıştı. Domuz bunu defalarca yırtmıştı. O video kanalımda mevcut. Ama bugün saldırmaya devam etti. O yüzden ağır yaralandı. Şimdi tecrübe kazanmış. Bu güzel arkadaşlar. Tecrübe kazanması iyi. Ama bazen kafası atarsa yine gidip bulaşabilir. Allah'tan bugün herhangi bir sorun yaşamadı. Belki kovalamacı yaşadı. Domuz bunu kovaladı. Biraz bu domuzu kovaladı. Ama sonradan Tyson'ı yakaladım. Çünkü çengel falan yok arkadaşlar. Bir de domuzlar da büyükler. Ben de tam şuradaydım arkadaşlar. Şu otların içinden çıkarttı. Bana doğru geldi ama TYSON arkadan bacaklarına mı kendini attı, ne yaptıysa döndü domuz hemen. Bu tarafa doğru gitti. İşte buranın da bu huylar kötü. İnsanlar yok ama bu sefer burada yabani hayvanlar var. Ama bugün TYSON'ın tecrübelenmesine çok sevindim. Gördüğünüz gibi 3-4 tane atak yaptı arkadaşlar. Baktı ki olacak gibi değil, bunlar büyükler. Hemen durdu.
Yani eskisi gibi değil artık. Eskiden manyağın tekiydi. Hemen bulaşıyordu ve domuzlar bunu öldürmeye getiriyorlardı. Şimdi öyle değil. Tecrübe kazanmış ya. Artık bundan sonra kolay kolay Tyson'a domuz vuramaz. Çünkü domuz çok arkadaşlar. Her gördüğü domuza yapışırsa bundan sonra kritik yani. Ama şimdi o oyunu Allah'tan atlatmış. Geçen seneki tecrübeyi arkadaşlar hala unutmamış. Tam şuradan vurdu domuz. Yardı götürdü. Tam şurasında arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Drone falan da kapatmadım. Heyecanla Tyson'ı yakaladım. Çünkü yine belli olmaz, domuz falan çıkar. Ama yine gitmek istiyor. Domuzları gördük, keşke kurtlar da bir görseydik ya. Ama artık daha Tyson'ı götürüp bağlayacağım. Daha sinirini stresini atmıştır. Yok yok, hiç boşuna sağa sola gitme, seni bırakamam. Tyson bundan sonra evine geri dönecek. Büyük bir kaza atlattık yani. Tam domuz böyle koştu. Manyak Tyson domuz bu tarafa kovalıyor. Ben de şu tepedeyim. Bana doğru koşunca acaba bir drone uçursam mı ya? Tam bir hava güzelken Tyson durmaz. Tyson'ı şurada bir ağaca bağlasak. Tam güzel hava. Ben tam sevdiğim havalar ya. Tyson seni sevmedin havalar değil mi? <laughs> Ben şu ağaca bağlayayım. Ben bir drone uçurayım Tyson. Gel. Tyson varken arkadaşlar buraya gelebiliyorum. Yoksa yani Tyson olmasa buralar hep böyle yabani hayvan şey yeri. Burası da arkadaşlar Erzincan Ovası. Sabahın böyle erken saatlerinde geldim. Bayağı bir sis çökmüş. Tam böyle hava aslında kurt havası ama domuz çıktı karşımıza. Ben zamanında bütün kurt videolarını falan burada çekmiştim. Şu an bayağı bir uzaklaştım. Tekrardan şu anda Tyson'a doğru geliyorum. Bir tane tilki çıktı önüme arkadaşlar. Yani kurt olsa görmeme şansım yok ama kurt demek ki yok. Arkadaşlar yine domuz geldi. Kardeşim bize doğru gelmeyin. <coughs> Hadi buraya gelin. Buraya terk edin. Hayırdır ya? Köpeği bırakacağım bak. Kafanda olsun senin ha. Arkadaki. Sen bambaşka bir cinssin. Bak beni kızdırma. Allah bırakırım şimdi 155 ararım seni. İyi ki bağlamışım vay anasını. Bak şimdi geliyorum ha. Hadi. Buraya terk et. Ben diyorum bu köpek niye huzursuzlaştı ya sabahtan beri? Arkadaşlar bu domuzlar geldikten sonra bir daha geldiler. Bunlar başka herhalde. Zaten arkadaşlar drone'u tam kapatmamıştım. O sırada hemen şu iki domuza bakayım dedim. İki tane değilmiş. Arkasında bir sürü varmış. Yani bunlar benim oraya gelselerdi yavruların kıskançlığına bana da saldırırlardı büyük ihtimalle. Ya bunları köpeğe de yapacağı bir şey yok. Çünkü bunlar bambaşka. Arkadakine bakar mısınız? En azından yani tosun gibi. Yani bunu köpek değil ayı da bununla baş edemez. Çok aşırı büyük ya.
4 tane yavru var. 4 tane yavru var. 3 tane büyük domuz var. Yani burada tek köpeğin değil, iki köpeğin de yapacağı bir şey yok yani. Çünkü sürüde azılılar var. Yani erkek azılılar karışmış, dişi azılılar gene neyse de erkekler çok tehlikeli. Hep de dişler ön çekiyor. Erkekler daha da çok arkada oluyor. Çünkü arkayı korumak amacıyla. Bu öndeki mesela erkek olmadığını biliyorum. Dişi. Yavruların annesi o. Ama şu arkadaki çok büyük. Acaba iki tane mi azılı var, ne var bilmiyorum ki. İyi ki bunlar oraya gelmemiş. Yani Tyson havlamasa bunlar benim oraya gelecekler. Benim de arkam dönük. Orada olaylar çok farklı yere gidebilir. Tyson sayesinde döndüler. Yine ben dinlemezlerdi de. Köpek havladı ya, yavrulardan korktukları için döndüler. Yine dinlemezlerdi beni çünkü. Silah falan yok ya. Ateş etsem belki dönerlerdi de. O silahın olup olmadığını biliyorlar. Bunlar da çakallar yani. Çok tehlikeli. Bunlar da arkadaşlar köyün yanına gittiler. Bizim köyün yanına gittiler. Tyson. Oğlum sen var ya bambaşka çıktın ya. Tam domuz buradan koşarken Tyson benim canımı kurtarmıştı. Şimdi o bambaşka. O bambaşka. Sonra dedim bir drone daha uçurayım. Şöyle şu tarafa doğru bakayım. Tyson 2 dakika bir böyle tuhaf hareketler yapıyor. Böyle işte böyle ses çıkarıyor. İşte gitmek istiyor. Ben diyorum demek ki bağladım ya. Köpek o yüzden şey yapıyor. Yani gitmek istiyor. Bir de şu taraftan böyle hırıltı geliyor. Şu taraftan. Ben kendi kendime diyorum acaba ayı falan mı? Bu... Yani bir şaşkınlık geliyor bana ama ben diyorum acaba başka bir şey mi? Arabalarım sesler uzaklardan geliyor. Tyson! Gel hele ya, olaylar bambaşkalaştı Tyson. Tyson olaylar bambaşka yere gitmeye başladı. Gel. Gel. Sen çukurdan da iyi gördün Tyson ya. Çukur aslında senin yerinde demek, kokusunu aldı arkadaşlar. Şimdi olayı size anlatayım. Tyson'a bugün 2 kere can borçlandık arkadaşlar. Ben burada bir arkam dönük böyle çekim yaparken o tarafa doğru çekiyorum çünkü. Bunlar da bambaşka bir sürü. Demek bunlar artık karşı taraftan mı geldiler, ne yaptılarsa. Bugün burada buluşma var demek ki. Sesi duyan geliyor, sesi duyan geliyor. Neyse arkadaşlar tam drone uçuruyorum zaten o zaman. Yani drone'u tam böyle bırakıp hemen çekmeye başladım. Tyson iyice çıldırdı. Bir böyle baktım. Domuz bana bakıyor. Ha buradan gelip buradan şu kavakların içine girecekler ya. Tam burayı kullanıyorlar. Ben de öyle bir yere konuşlanmışım ki. Fevkalade. Alttan Tyson'ı bağlamışız. Çünkü arkadaşlar burada yavrular vardı. Tyson gidip yavrulardan birini tutmaya çalıştığı zaman o azı domuzlar Tyson'ı yaralarlardı. Sabah domuzlar bunu hem onu hem de beni kovalarlardı. Ağaç da yok. Çıkacak. En yakın ağaç orada. Şimdi sinirlendiler zaten. Buraya gelecekler diye. Ben yani Tyson olmasa yine buraya geleceklerdi. Çünkü ben bağırdım arkadaşlar. Yine de umursamıyorlar. <clears throat> Demek geçişlerler ya, illaki ormanına gitmek istiyor. Ne oluyor böyle? Tyson Allah'tan kendini yırttı da.
Domuzlar bağırmamla kaçtı gittiler. O drone'la biraz takip ettim de bıraktım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tyson arkadaşlar bugün iki can borçlandık. Birinci sefer yani siz anlayamadınız çünkü aslında daha yakındı. Ben şu tepedeydim, hemen Tyson da kamışların içinden çıkarıp bana doğru getirdi. Yani hayvan buraya doğru kaçacaktı ya. Hemen arkadan yapıştı, geri döndü, böyle gittiler. O bambaşka, onu göremezdiniz zaten de. Belki görmüşsünüzdür, bilmiyorum. Daha drone videosunu izlemedim ama bu beni gerçekten korkuttu. En korkutan buydu yani. Çünkü kaçmıyorlar. Köpek olmasa gelecekler. Tyson! Şimdi seni de tebrik edeceğim seni. Sabahtan beri köpek böyle şey yapıyor arkadaşlar. Böyle işte tuhaf tuhaf sesler çıkarıyor. Zincire vuruyor. Gitmek istiyor. Ben diyorum manyak mısın? Nesin Tyson sen ya? Tyson affedersin. Elini ver. Ver Tyson ver. Ver. Oturalım delikanlı seni. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bugün hayatımızı kurtardınız. Kusura bakmayın. Senin yani tehlike anında havladığını düşünmedim. Dedim gitmek istediği için yalan atıyor. Halbuki tam arkamda 10 tane domuz varmış Tyson. Affedersin. Affedersin. Hadi gidiyoruz. Bugün olaylar çok karışık. Drone toplamadım. Bugün bambaşka arkadaşlar. Tabii heyecan seviyemiz arttı ama bugün iki taraf da zarar görmedi. Bana da iyi bir tecrübe oldu. Bundan sonra daha korunaklı alanlar seçeceğim. Bir de arkama bakacağım. İşte diğer videoda söylemiştim ya arkadaşlar, insanlar anlamamıştı. Demiştim böyle köpekler can kurtarır. Mesela domuza fazla boğuşmadı. Bir iki dalaştılar gitti. Çünkü kendi canından da hayvan korkuyor. Onun canı da var. Domuzlar da büyüktü ve tek köpek. Ama ben bir tehlikeye düştüğüm zaman bakın hemen domuz döndü yani. Can kurtarıyor yani. Kendi zarar göreceğini biliyor ama yine benim canımı kurtarıyor. Eşek seni. <laughs> Taşto, şimdi drone toplayıp gidelim. Bura bambaşka. Burada bir yarım saat daha durursak aylar baskına gelir. Bana öyle geliyor. Manyak yine domuzlardan çıkacak arkadaşlar. Yine delilendi. Bir şey çıkarma oğlum. Daha yeter, bir şey çıkarma. Av köpeği değilsin sen ya. Ben de avcı değilim. Bir şey çıkarma artık. Düzgünce evimize gidelim. Bak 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 bak. Dünya durmuyor ya. Bura biraz tehlikeli arkadaşlar. Ben biraz bugün herhalde heyecanıma yenik düşüp buralara geldim ama tehlikeli yani. Bunu fazla yapmamak lazım aslında. Kimse yoktur diye geldik. Tyson yine bir şey çıkaracaksın ya. Dur ya. Bak bak Allah'ım inşallah bir şey yoktur. Şuraya atlattım mı düzgün yere geleceğiz. Bir şey çıkarma. Tyson düz git. Düz düz. Şöyle düz gidelim. İnşallah bir şey çıkmaz Allah'ım.
Gitgide sanki bir şey yaklaşıyorum. Demek ki orada bir şey var. Gel. Yürü, yürü. Hiç oraya bulaşma. Biz düzgün yola bir çıkarsam var ya. Tyson gel. Hiçbir yere girme. Gel, gel, gel. Düzgün yola bir girsem. Tyson başımızı belaya sokmadan. Geç, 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 geç. Tyson geç. Evet. Daha bundan sonra <laughs> bize ölüm yok. Düzlüğe çıktık. Arkadaşlar şimdi Tyson'ı bağlamak zorunda kaldım. Evde videolar izlerim arkadaşlar. Tyson dur gel. Gel gel. Tyson. <coughs> Arkadaşlar şimdi evde videoları izledim. Tyson Bey domuzla aramızda 10 metre falan vardı. Domuz Tyson'ı kovalıyordu. Tyson baktı domuz bana çok yaklaşıyor, artık durdu. Domuz Tyson'a bir kere vurdu arkadaşlar. Ama Tyson dur. Ama Allah'a şükür herhangi bir yaralanma yok. Geçen sene domuz şuradan vurup bayağı bir yarmıştı arkadaşlar. O kanalda o videoda mevcut. Şimdi hafiften bir dokunuş yaptı. Aslında bu kendini tutturmazdı arkadaşlar. Çünkü geçen sene tecrübe kazandı. Tyson gel. Tyson. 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 Geçen sene tecrübe kazanmıştı arkadaşlar. Çünkü domuz tarafından çok ağır yaralanmıştı. Ölüyordu az kalsın. Kendini tutturmazdı ama domuz bana doğru hoştu ya. Artık mecburen döndü ki bana gelmemesi için. Ve domuz da kendini vurdurttu aslında. Çünkü dikkat ederseniz kurt taktiği yapıyordu yani. Domuzun yanına sokulmuyordu geçen sene gibi. Geçen sene direkt sokuldu domuza ve domuz bunu vurdu kötü şekilde. Tyson Bey biraz da yerde konuşalım. Yani benim için kendini bugün feda etti. O domuz Tyson'ı çok ağır da yaralayabilirdi. Onu da biliyordu ama yine de o Tyson. Atla lan. Atla. Atla. <laughs> Yine de arkadaşlar benim için kendini feda etti yani. Bunlar can kurtarabilecek köpekler arkadaşlar. Bir sıkıntı olsa ayı da gelse, kurt da domuz da gelse canınızı kurtarabilecek köpekler. Üzerinize batırırlar ama canınızı kurtarırlar. Tam şurada arkadaşlar. Kardeşi öldü. Tyson da burada sürünüyordu gençlik hastalığından dolayı. Tyson'ı alıp burada kurtardım. O eski videoları izleyenler varsa Tyson'ı kurtardım. Böyle bir aslan yetişti. Tyson'ın kurtlara karşı testleri de kanalımda mevcut arkadaşlar. Hem ölü kurda hem canlı kurda karşı testi var. Hepsinden geçti yani. İyi bir köpek. Tam böyle kardeşimiz, arkadaşımız gibi. Ben onun bir kere hayatını kurtardım. O benim 4-5 kere hayatımı kurtardı. Bakalım bundan sonra aramızdaki bağ nasıl olacak? Aslında Tyson'ın böyle kucağa atladığına bakmayın arkadaşlar. Çok aşırı adamcıl bir köpek. Yani yabancıları ısırıyor ama bana karşı çok iyi. Herhangi bir sıkıntı yapmıyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Tyson Bey'in de selam var. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.